Sen Spike'a tekrar dönüyorsun. O, o sırada üçüncü sayfayı komple sana boşaltıyor onu kendi üçüncü sayfasını gibilerden.
Bu V S
Uzamaz uzamaz.
hmm.
Saat dokuz.
Gibi gel atalım kanka sen.
Senle bizim itemimiz eşit mi?
Ne eksik?
Aa, gibilerden
Neyse eşit eşit ya, gel ya,
Tamam dur.
Bloody'ye yaptı.
olur, sıkıntı değil.
Cleaver taktım bir ele.
O mana çekiyor, eskrim atıyor, bir yandan yetmiş yapıştırıyor. Bizim Naxi vuruyor. Bu da full, bu full itemli, benim char full itemli. Ben vuruyorum, yanındaki asas vuruyor. Bu gibilerden adamın hiç M P'si inmez amına koyayım ya. dört beş kişi C Z'de biz bu adama demeç atıyoruz amına koyayım.
Kanka kritikli mi vuruyor?
Kritikli evet.
Kritikli iki atıyorsun kanka. Kaçma imkanı yok ki.
Bak şimdi Yusuf şey Metin o sırada C P basıp duratlıyor, sonra dönüp beni kesiyor ya.
Ben mi iki atıyorum kritikli sana?
Zaten o sırada hallediyor her şeyi.
<laughs>
Ha, aynen aynen.
İbex'ini İbex'ini bak şimdi.
Adam amına koyayım. Biz adam ben şunu söylüyorum. Bak bu adama sadece ben şey yapmadım. Kıl kapmadım yani.
Bir durat çekeyim bir dakika dur.
Nasıl biliyor musun? P K esnasında bu adama Samet vuruyor Naxi. Full itemli bu adam. Ben de full itemli. Ben vuruyorum. Okçu arkadaş manasını çekiyor. Tamam mı?
Hı hı.
Başka insanlar da vuruyor ama adamın E P'si inmiyor. İster istemez Discord'daki adamlar bile dedi ki ne bu normal değil dedi. Anladın mı? Ben tek başıma böyle kıl kapmadım. Yani bir tek ben uyuz olmadım yani, anladın mı? Yani bir tek ben demedim yani bu adamın makrosu çok iyidir diye. Ben direkt dedim ki bu adam programdır dedim. Normal değil dedim hatta. Hatta dedim ki şeyle konuşacağım dedim. İlhan'la konuşacağım. Re- Real'a gerekirse yarın gelsin. Oyunda aktif değil adam şu an. Oyun yetkilisi var ya Real. Dedim şeylerine baksın bu çocuğun loglarına moglarına baksın amına koyayım. Abi buradaki insanlara söyledim ben, yüzüne söyledim yani.
I said I'm moving too far. Get to class.
Beğenmeyenin amına koyayım. Gene mi geldin? Nenin evladı? Sen bir orospu çocuğusun. yirmi dört saat kapı koluna baktım yeşile boyamış. Türbede mi oturuyorsun, evde mi lan?
Get off my car!
Bir kafanı kaldır amına koydumun çocuğu. Tek elinle yazım yazılır orospu evladı. Kafanı kaldır kafanı.
What are you doing?
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
<clears throat> Ananı yatakta sikip bacına kenardan gol atsak da, babanın ağzına verip kulaklarına şınav çeksek de, annenle el ele tutuşup balkonda sikişsek de, kız kardeşinin ağzına verip götüne tokat atsak da, amına kodumun sığırı seni. Ananın götüne öyle bir pandik atayım ki parmağımın ucunda bir adet Tekirdağ köftesi olsun. Amına koydumunun pezevengi delirtti beni. Magan.